Evrenin sırlarını çözme çabamızda sistematik bir yol izliyoruz. Önce haritaya tepeden bir bakalım ve sonra bu videoda işleyeceğimiz konuya odaklanalım. Evrenin başlangıcından bugüne ne olup bittiğini şöyle tepeden bir görmek bize konuları anlamada ciddi bir avantaj sağlar. Bakın on üç nokta sekiz milyar sene evvel Big Bang denen bir olayla, yani patlama deniyor ama aslında onu bir patlama olarak da görmemek lazım. Bir olayla evren genişlemeye başlıyor, evren oluşuyor. İlk üç dakika Steven Weinberg'in kitabı orada ne olup bittiğini anlatıyor. Plazmik hal var. Son derece sıcak evren, daha atom bile oluşmamış. on üzeri eksi otuz ikinci saniyede ilk atom oluşuyor. Yani artık protonun etrafında elektronlar dönmeye başlıyor. Sonra yıldızlar ve galaksiler, arkasından işte güneş sistemine geliyoruz. Sonra da güneşin etrafında dönen bir gezegen. dört buçuk milyar yıllık bir yaşı var. Ve o gezegenin üzerinde de ilk karmaşık organizmalar ancak gezegenin oluşumundan bir buçuk milyar yıl sonra gözüküyor. Bakın. Sonra beş yüz elli milyon civarı yıl evvel Cambrian Explosion denen çok enteresan bir vaka var. Canlı türleri adeta fışkırıyor. Çok sayıda canlı türü gözüküyor otuz milyon yıllık bir süreç içerisinde. Sonra dinozorlar yok oluyor altmış beş milyon sene evvel. Bu da çok önemli bir şey çünkü dinozorlar yok olmazsa insan yeryüzüne gelemez. Dinozorlar yok oluyor ve zaman içerisinde işte insan açığa çıkıyor. Nasıl açığa çıkıyor? Onlar tabii ayrı tartışma konuları. Ve sonra bilinen insanlık tarihi dediğimiz olaya geliyoruz. Ve orada da şöyle bir baktığımızda hani yazı referans alınırsa işte bu Sümerliler. Ve burada da gireceğimiz konu. Bakın gördüğünüz gibi milattan önce üç bin üç yüzlü yıllarda ilk kez yazı karşımıza çıkıyor. Ve işte Mısır medeniyeti, bu Asurlular, Akadlar ve Babilonlar, bütün bu medeniyetler bu anlamda son derece kritik. Bizim bu videodaki konumuz yazı. İnsanlık tarihi açısından yazının bulunmasının ne kadar önemli olduğu açık ve o kısmı biliyoruz. beş bin beş yüz sene evvel civarı ilk yazı yazılmış ve biz bunu saptadık, çözdük, öğrendik. Fakat elimizde iki tip yazı var. Biri Sümer tabletlerindeki yazılar, birisi de Mısır hiyeroglif yazısı. Bu iki yazı insanlık için oldukça uzun bir süre muammaydı. Yani sizin elinizde taşlar var, taşların üzerinde satırlarca dolusu şekiller var fakat siz bunlara bir anlam veremiyorsunuz. Ve bir zaman geldi ki artık bazı insanlar bunları çözmeye başladı ve şu an için bayağı bir kısmı bu yazıların çözüldü. Şimdi bu videoda bu konuyu ele alacağız ve bu gerçekten genel anlamda da çok kritik bir bloktur. Yani oluşturmaya çalıştığımız o bilgi zincirinde, daha önceki bir videomda bilgi zinciri kavramından bahsettim. Çok kritik. Siz şöyle bir bilgi zinciri oluşturmaya başlıyorsunuz. Arada çok kritik bloklar var ve o kritik bloklardan birisi de işte şu yazının çözülmesi. Çünkü birçok sorunun cevabı burada gizli. Birçok konuyu da anlamanız burayı iyi anlamanıza bağlı. Örneğin Nuh'un gemisiyle ilgili Sümer tabletlerinde bir yazı oldu. Yani Gılgamış Destanı. Hani şöyle bir şey söyleniyor ya, İbrahimi dinlerin kutsal kitapları bu Gılgamış Destanı'nı bu Sümer tabletlerinden kopyaladı şeklinde bir argüman dolaşıyor ya ortalıkta. Bir örnek.
In the Near East.
Have revolutionized our understanding of the Bible and ancient Israelite culture.
Yani Orta Doğu'da yapılan bu arkeolojik araştırmalar
We now know
ve bakın yaratılışla ilgili birkaç tane olayın, açıklamanın kutsal kitaplarda yer alan aslında
in Genesis, particularly the creation of the world and Noah's Ark, were predated by Sumerian, Assyrian,
özellikle dünyanın yaratılması ve Nuh'un gemisi olayları, Sümer, Asur ve Babil tabletleri
Babylonian versions of those same stories.
buralardaki kaynaklardan beslendiğine dair.
The parallels between the flood narrative of Genesis and the flood myths found in Eridu Genesis, Atrahasis, and the Epic of Gilgamesh are particularly striking, leaving no room for doubt that the scribes who penned the Bible were indebted to the rich
Yani diyor ki işte buradaki diyor bu anlatıların paralellikleri, benzerlikleri diyor, hiçbir şekilde bir imkan bırakmıyor bunun buradan alındığına, buradan kopyalandığına dair şüphelerimiz için. Yani bu şüphelerden bir kaçış yok. Yuvarlak hesap buradan kopyalandı diyerek işi bitirmek istiyor. İşte bu sorunun cevabını verirken bile burası çok kritik. Teknik anlamda burayı sağlam tutmanız lazım. Buna benzer bir şekilde bir e, tarihi nesnenin kaç yılına ait olduğunun çözülmesi konusu da yine aynı şekilde. Mesela karbon on dört testi nasıl çalışıyor? Güvenebilir miyiz? Kendimizin onu bir kere anlaması lazım kafamızın içerisinde. Çünkü bu özellikle inanç konularında siz kendi sorularınızı kafanızın içinde cevaplamaya çalışırsınız. Başkalarının cevapları sizi tatmin etmeyebilir bazen. Beynin nörolojik yapısının farklılığından dolayı kimisine bir cevap yeterken kimisine yetmez. Ve çok iyi düşünürseniz, çok akıllıca düşünürseniz bazen sizi kandırdıklarını da anlarsınız. Kısa bir zaman içerisinde, yani iki üç cümle söylediğinde adam o adamın yanlış söylediğini işte bu temellerini sağlamsa kavrayabilirsiniz. Ondan dolayı bu temel bloklar son derece önemlidir. Ben burada Project U T T dediğim başlık altında, yani gerçeği anlama projesi. O başlık altında şu sağlam blokları oturtmaya çalışıyorum şu an. İşte o bloklardan birisi de bu. Şimdi olayı detaylı bir şekilde ele almaya başlayalım. beş bin sene evvel yaşamış insanların bugünün insanının duygu, düşünce ve inanç dünyasını etkilediğine inanabiliyor musunuz? Bu bir gerçek. Bu gerçeğin de en basit örneklerinden birisi Gılgamış Destanı ve onun üzerinden yapılan tartışmalar, nasıl kutsal kitapları etkilediğine dair görüşler ve bunun yüzünden insanların kafasında meydana gelen inanç sarsıntıları gibi konular. Dolayısıyla mevzu son derece önemli. Şimdi yazı konusunu ele alacağız ama çok farklı bir yerden ele alacağız. Gördüğünüz gibi antik çağlarda yazılan yazılar şeklinde bir başlık var ve biz burada dördünü yazdık buraya. En önemlilerinden dördü ve bunlardan Sümerler zaten hani Sümer tabletleri ile yazı başladı deniyor.
Yani yazının başlangıcını şu an için öyle görüyoruz. Sümerliler, bu arada parantez içerisinde belirtelim, Sümer bir yerdir. Dolayısıyla Sümerliler, Sümer mekanın adı olduğu için bir yerli olursun ya, Sümerliler demek daha doğrudur. Onu bir baştan belirtelim. Yani yanlışlıkla da Sümerler dersem alışkanlık olduğu için öyle söyleniyor. Fakat Sümerliler demek daha doğru. Şimdi Sümer çivi yazıları, yani yazının başlama noktası beş bin beş yüz sene önce. Irving Finkel işte bundan bahsediyor.
Next important thing you must remember for the rest of your lives. Writing begins in Iraq in about three thousand two hundred B C or three thousand three hundred B C. In other words, well over five thousand years ago. And the Sumerians were the inventor of it.
Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, işte Sümer çivi yazıları deyip durduğumuz şey ekranda gördüğünüz gibi enteresan şekiller. Buna İngilizce'de cuneiform deniyor. Burada şunu belirtelim. iki yüz elli üç yüz sene en fazla civarı öncesine kadar bu yazıların ne anlama geldiği bilinmiyor. Ve macera işte bin sekiz yüzlerde başlıyor. İlk önce şu Grotefend'le birazdan gireceğiz ve şu gördüğünüz karakterler, hani bu tip şeylerde daha önce de söyledim. Aslında isimleri bilmenin bir önemi yok. Yani burada şunu anlamamız gerekiyor. İşte bu gördüğünüz karakterler ki en önemli isimleri zaten şu Grotefend, Rawlinson onun yanındaki, birazdan geleceğiz. Bu insanlar bin sekiz yüzlerde bu işi çözmeye başlamışlar ve yüz yıla yakın bir süreç içerisinde bu yazılar bayağı bir çözülmüş. Çözülmüş ama nasıl çözülmüş? İşte orası gerçekten çok enteresan. Şimdi ekranda görüyorsunuz şu Behistun denen bir yer var İran'da. E, bin sekiz yüzlerde işte bu İran'daki şu gördüğünüz dağın üstüne Darius milattan önce beş yüz yirmi iki yılı civarında böyle bir eser bırakmak istemiş. İçini de doldurmuş. Atalarından bahsetmiş, isyanlardan bahsetmiş. on dokuz adet savaşın hepsini kazandım diyor. Şükür Ahura Mazda'ya diyor. Bakın Ahura Mazda, Zerdüştlerin tanrısı şeklinde tanımlanan, ama şunu belirtelim, bazılarının monoteist yani tek tanrılı ilk din diye gördüğü Zerdüştlük. Burada çok önemli işaretler var. Ahura Mazda da sonuçta o zaman beş bin sene öncesinde o tek tanrıya onların verdiği isim. Burası önemli. Çünkü buradan çok ilginç yerlere oklar gider, işaretler gider. Dolayısıyla bu gördüğünüz yazıtları, şu Behistun yazıtı, bunu böyle Behistun tabii İngilizce yazılışı bu da Behistan, bizim dilimizde biliyorsunuz İstan şeklinde, Türkmenistan, Tacikistan. Dolayısıyla bu Behistan'dır diye düşünüyorum. Sonuçta İran'da bir yer burası. Dağın başında bir eser. Bu eserin önemi şu. Burada Elamca, Babilce ve eski Persçe şeklinde yazılmış bu yazılar. Üç dilde yazılmış ve üç dilde yazılınca ve eski Persçe'de Zerdüştlerin kitabı Avesta ki çok önemli bir kitaptır. Orada da önemli datalar var. O kitabı bildikleri için şimdi bildiğiniz yazı bir kenarda, bildiğinizden hareketle bilmediğinize doğru gidiyorsunuz ve bu yazıları bu şekilde çözüyorsunuz. İşin özeti bu.
Arkadaşlar bir konunun içerisine girdiğinizde gerçekten inceledikçe farklı farklı datalar açığa çıkmaya başlıyor. Kısa bir zaman içerisinde bildiğiniz şeyin yanlış olduğunu öğreniyorsunuz. Mesela ben bu konuyu bu kadar detaylı ele almayacaktım ama mesela işte Behistan yazısı denen bu yazının kritik önemi belli. Bir video izliyorum, iki video, beş video, onuncu videoda şu datayı elde ettim. Aslında diyor bu yanlış biliniyor. Rawlinson diğer tarafta Alvand Dağı denen bir yerde bir yazı var, aslında onu kullanarak çözdü diyor. Bakın Rawlinson'da görüyorsunuz sağ üst tarafta. Enteresan bir data işte. Yani bugün Sümer yazıtları, Sümer çivi yazıları nasıl çözüldü sorusuna cevap verirken şöyle bir cevap veri, ver, verirdim ben başlangıçta. İşte Behistan'daki o yazı üzerinden o çözümlenerek ama aslında Alvand Dağı'ndaki yazı üzerinden çözüldü demek daha doğru oluyor. Ama bunların bizim için bir önemi yok. Sonuçta İran dağlarında üç dilde yazılmış yazılar sayesinde bilinen yazıdan bilinmeyene doğru hareketle yüz yıla yakın bir zaman içerisinde Sümer çivi yazıları çözülmüş ve bugün binlerce, bakın sayısına tekrar geri dönelim, beş yüz bin adet civarı bu şekilde yazılar var. Ve bunların da yüz otuz bin tanesi İngiltere'de, İngiliz Müzesi'nde duruyor, okunmayı bekliyor. Çok az bir kısmı okunmuş, yüz bin civarında e, tablet okunduğu söyleniyor. İşte o Gılgamış Destanı falan da bütün o anlatılanlar bu tablet, okunan tabletlerin içerisinde. Olayı yerinde müşahede edelim. Bakın şu an diyor ki yüz otuz bin tane burada tablet olduğunu mu söylediniz az evvel diyor ve eliyle işaret ediyor Irving Finkel şimdi.
Behind that very wall.
Bakın behind that very wall diyor. Yani o gördüğünüz duvarın arkasında diyor yüz otuz bin adet tablet var. O gördüğünüz duvar. Onlar da şimdi duvara bakıyorlar. Yani o yüz otuz bin tane tablet orada diplerinde hemen.
Right. In little boxes, all waiting for young scholars to get
Ve diyor ki bakın çok ilginç. Genç akademisyenlerin gelip işte bu tabletleri okumasını bekliyoruz anlamında şeyler söylüyor. Ve bu video gerçekten güzel bir video.
this monkish work.
Burada çünkü gördüğünüz gibi tabletler nasıl yazılmış onu çözümlemişler ve şu an gerçekten de tıpkı beş bin sene önce nasıl yazıyorlarsa insanlar o şekilde çamur clay'ler diyorlar bunlara işte bu tablet.
Like in other words, holy smoke. It's easy if you do the big diagonal here,
Clay yani bu. Bu da syllabus.
then you want to do these three, so you do these small little strikes.
Bu da cuneiform. Yani şu an bu yazıyı bu tabletin üzerine o elindeki aletle diyelim bu şekilde yazıyor.
One.
Baktığınız zaman İstanbul'da, Berlin'de, Irak'ta, A B D'de falan bu tabletlerden bol miktarda var ve içerisinde inanılmaz miktarda data duruyor arkadaşlar. Yani şu dataların okunması neleri etkiler, neleri değiştirir? Hakikaten şu ana kadar okunan kısımların yaptığı etkilere bakarsak düşündürücü diyelim ve Sümer çivi yazısı kısmını bu şekilde bitirelim.
Ve geldik Mısır hiyerogliflerine. Şimdi bu Mısır hiyeroglifleri aslında benim için her zaman gizemli olmuştur ama bir fırsat bulup da bu konuya derin bir şekilde şimdiye kadar eğilemedim. Ama bu vesileyle ciddi bir şekilde eğilmiş oldum ve Mısır hiyerogliflerini gerçekten bayağı bir kavradım, onu söyleyeyim. Yani şimdi artık şuraya baktığımda şu taşa yazılmış şu şekiller benim için bayağı bir şey ifade ediyor. Bir kısaca açıklama yapayım, sizin için de bir şey ifade etsin. Öncelikle gördüğünüz gibi aslında buradaki resimlerin her biri bir karaktere karşılık geliyor. Tabii bu kadar da basit değil. Bazı ince noktalar var ama biz o ince noktalara dalmayalım. Dalarsak bu video bayağı uzar. Sırf bunun için kurulmuş kanallar var arkadaşlar. Adam hiyeroglif yazıları için kanal kurmuş. on beşer dakika yirmi dakikalık videolarda her birinde bir başka konuyu anlatıyor. Ben de onlardan bazılarını izleyerek bayağı öğrendim. Öncelikle en şaşırtıcı şeylerden birisi bu hiyeroglif yazılarında yazının yönü. Çünkü baktığımda gerçekten şaşırdım. Yani bu bu tarafa doğru mu okunuyor, bu tarafa doğru mu okunuyor durumları oldu benim için. Sonra öğrendim ki canlıların baktığı yönü referans alıyoruz. Yani şimdi mesela şu kuş sağ tarafa doğru bakıyor ya, kuşa doğru okuyacağız. Şu an bu yazı sağdan sola doğru. Her bir e, resmin bir karakter karşılığı var. Şu gördüğünüz şekil, testere dişli. Biz buna elektronikte testere dişli sinyal diyoruz. Onun karşılığı neymiş mesela? Bakın şu işaret, şu işaret burada var gördüğünüz gibi. Ve kuşun, akbaba kuşunun E olduğu, E harfi olduğu, şu arslan var mesela şurada bakın bu tarafa doğru ki bakın bütün canlıların da yönü bir tarafa, bir tek tarafa bakmak zorunda. Burada mesela hepsi sağ tarafa doğru bakıyor. E, bu arada aslan da L. E, dikkat ederseniz şu alfabe, yani bizim kendi elimizdeki resimlerde bu mesela aslan sola bakıyor. İşte bu serbestlik var bu sistemde. Sağa da bakabilir, sola da bakabilir. Tamamen yazanın tercihine göre. Bir de bir enteresanlık daha. Burada kendi aşağı doğru, yukarıdan aşağı doğru gidiyor. Mesela buradan soldan sağa, yukarıdan aşağı doğru bir sistem var. Evet, böyle enteresan bir yazı sistemi. Ve bu yazı sisteminin çözülmesi de tıpkı Sümer çivi yazılarında o Behistan yazısı neyse burada Rosetta Stone. Ama önce Rosetta Stone bulunmuş. O yüzden e, normalde konuşurken insanlar, yani bu işle uğraşanlar o Behistan yazılarına Sümer yazılarının Rosetta Stone'u diyorlar. Biz sıralamasını tersten yaptığımız için sanki o ona benziyormuş gibi oldu ama tarihsel açıdan e, bu daha önce gibi sanki. Ya, ya da Rosetta Stone biraz daha ünlü sanki. Daha çok bilinen bir şey. Çünkü koskocaman gördüğünüz gibi İngiltere Müzesi'nde bu duruyor. Çok fazla miktarda da bu ziyaretçi alıyor. Gerçekten enteresan bir şey. Bir taşın üzerine yazılmış, üç dilde bir taşın üzerine yazılmış bir yazıdan bahsediyoruz burada. bin yedi yüz doksan dokuzda Fransız askerleri tarafından bulunmuş Nil Deltası'nın yanında, işte Mısır'ın Kahire'ye bakarsanız yani tam o Akdeniz'in kıyısında bir yerde bulmuşlar bu yazıyı. Ve bu yazının da özelliği hem hieroglif hem demotik hem de antik Yunanca, deminki Sümer yazısına benzer şekilde üç dilde Yazmış vatandaş. O da kimmiş? Ptolemy. Yani şimdi burada P'yi görünce de kimisi okuyor, kimisi okumuyor. Genelde Ptolemy diyorlar. Bu beşinci Ptolemy milattan önce iki yüz dört yılında bu yazıyı yazmış ve bunun birkaç tanesini bir takım yerlere dağıtmış, göndermiş merkezlere. Burada bir politik propaganda var. Kısaca özetlersek biz şunu yaptık, bunu yaptık. Bizim atalarımız şöyledir, böyledir tarzı, oralara fazla girmeyeceğiz. Ve burada bu yazının çözülmesinde de Champollion denen arkadaşın kritik bir önemi var. Bir, bir diğer karakter de burada Thomas Young. Fakat Thomas Young şu kısmı çözmüş. Bakın şurayı görüyor musunuz? Burada Ptolemy yazıyormuş. Bahsettiğim konu bu yazı nereden ne tarafa doğru okunuyor? Bakın bu yazının da sağdan sola doğru. Çünkü arslana bakın. Burada bir arslan var ve bu arslanın istikameti sağa doğru baktığı için buradan bakın bir, iki, üç, dört, beş şeklinde. Şu gördüğünüz yazı aslında şurada biraz daha açıklanmış. Burada da harfleri koyulmuş gördüğünüz gibi. Yani burada bir Ptolemus tarzı böyle bir yazı. Bunu tabii çözmek mesele. Bunu ilk çözmüş Thomas Young ama daha sonra ilerleyememiş. Jean-François Champollion denen bu karakter bu işlere kafayı hakikaten kırmış bir karakter. Adam işte oturmuş bayağı bir kısmını çözmüş. Şu gördüğünüz sağ taraftaki yazıt onun kendi alfabesi, kendi ilk yazdığı bu işi çözdükten sonra ve büyük ölçüde şu an doğru olduğu söylenen ve gerçekten çok enteresandır. Birazdan şu dikili taşı da geleceğiz de şurada bir şeyi anlatmadan geçemeyeceğim. Ya düşünsenize arkadaşlar. Yani binlerce yıldır insanların gördüğü, baktığı, biz de dahil buna, Sultanahmet'te duruyor, birazdan geleceğiz. Bakıyoruz, hiçbir şey anlamıyoruz ve binlerce yıldan bahsediyorum. Yani Hazreti İsa döneminde artık, yani bundan iki bin sene önce artık neredeyse kimse okuyamıyor yazıları artık. Zaten iki yüz üç yüz sene daha geçince hiç kimse artık anlamıyor. Yazılar tamamen unutulmuş. Yaklaşık iki bin yıl boyunca bakıyorsunuz kimse bir şey anlamıyor. Toplamda bin sekiz yüzlerde yine Champollion gibi kişilerin gayretiyle yazı çözülüyor ve bu arkadaş yazıyı çözerken tabii inanılmaz derecede heyecanlanıyor. Bir hikaye var, çok enteresan. Ramses yazısını okumuş. Odadan çıkmış. Ramses'i çözdüm demiş. Ramses yazıyor demiş ve bayılmış. O kadar heyecanlanmış yani. Böyle bir yazıyı çözümlemiş olmanın verdiği heyecan, siz olsanız ne yapardınız? Geldik bizim dikili taşa. Evet arkadaşlar, bundan sonra herhalde dikili taşa farklı bir gözle bakarsınız. Bakın dikili taşın dört cephesinde, bunun da şimdi bir tarihi var fakat oralara girer, girersek bu video çok uzayacak. Onu kim getirdi, nereden getirdi? Bunlar hep ayrı başlıklar da konumuzla pek alakalı değil. Sadece şu yazıya bakın. Şimdi şu on sekizinci sülaleden yukarı ve aşağı Mısır'ın sahibi üçüncü Tutmosis Tanrı Amon'a kurbanını sunduktan sonra Horus'un yardımıyla bütün denizleri ve nehirleri hükmü altına alarak hükümdarlığının otuzuncu yılı bayramında bu sütunu daha nice zamanların getireceği bayramlar için yaptırdı ve dikti. Bakın şimdi şu ifadelere bakın, ne kadar enteresan değil mi? İşte bunları görmüş oluyoruz. Şimdi bakın bunların çok ciddi manaları var. Bugün o adamların neye inandığını bilmek bize bazı başka noktalarda çok lazım oluyor ve bazıları da bunu farklı amaçlarla da kullanıyor.
Evet, şurada bizzat güneş tarafından seçilmiş olan Firavun bu eserin babası Ra için yaptırdı. Ra. Şimdi bu Ra kelimesiyle Yusuf suresindeki Elif Lam Ra'daki Ra arasında bağıntı kuranlar var ve Yusuf suresinde Mısır'da geçen olaylardan bahsediliyor bakın. İşte o yüzden bunlar o kadar kritik yazıtlar. Mısır hiyeroglif yazılarının çözülmesinden sonra enteresan bir konu daha açığa çıktı. Kur'an'da geçen Haman diye bir kelime var. Firavun ve Haman ilişkisi yanlış olduğu söyleniyordu Kur'an'ın. Hiyeroglif yazılarından sonra olay bambaşka boyutlara gitti. Ona fakat bu videoda derinlemesine girmeyeceğim. Haman kimdir diye araştırırsanız gerçekten şaşırtıcı. Bu videoda bu işin dünyadaki öncü isimlerinden Irving Finkel'i tanımış olduk zaten ama Profesör Doktor Kürşat Demirci'yi de tanımadan olmazdı. Ben kendisine hani birçok insan gibi hayranlık duyuyorum açıkçası. Özellikle şu okumalarında hayranlığım tepe noktasına vardı.
Bu üçüncü tablette Humbaba'ya devam ediyoruz. Az evvel söylediğim. Ul itti irnini nişi şalmat kakkadi ibbel yüz altı.
Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl okuyor.
yüz yedi yüz on dokuz arası okunmuyor, okunamıyor. Yani kırık veya
Bakın buradaki açıklama da çok enteresan gerçekten. İşte okunamıyor gördüğünüz gibi, kırıldı. Bak burası var ya, o kadar ince bir nokta ki o tabletin o kısmının kırılmasının oluşturduğu etkiyi düşün yani. Merak ediyorsunuz şimdi yarıya kadar gelmiş, acaba orada ne yazıyordu? Videoyu şu enteresan bilgiyi de size ulaştırarak bitiriyoruz. Wikipedia'dayız şu an. Irving Finkel karşımızda gördüğünüz gibi İngiliz müzesi sorumlularından birisi. Came into a possession of cuneiform tablet. Yani bir e, tablet eline geçmiş kısaca. Ve bunu çevirdiğinde o güne kadar bilinmeyen bir Babilon versiyonuyla bir hikayenin. Hangi hikaye? The Great Flood, yani Büyük Tufan. Ve bu tablette ise specific measurements, yani kesin net ölçüler verilmiş ve bu ölçüler büyük bir coracle denen, işte burada da gösteriyor. Wikipedia'da bayağı güzelleşmiş bu arada. Yani yuvarlak bir bot şeklinde, bir gemi şeklinde bir yapının tarifi verilmiş. Ve Irving Finkel Wikipedia'da bahsedilen o hadiseyi bu videoda gayet güzel bir şekilde anlatıyor. Bakın şurada diyor, Douglas Simmons isimli bir kişi bin dokuz yüz seksen beşlerde elinde dolu, içi antik eserlerle dolu bir çantayla geldi diyor.
With a bag full of antiquities, small antiquities, which he poured onto the desk, and I was the duty officer.
Ve küçük çantada, işte o çantada enteresan şeyler vardı.
And it contained some coins, a couple of lamps, a bit of Chinese stuff, a couple of shabtis, and a cuneiform tablet.
İşte coinler, moinler, Çin malzemeleri, lambalar, cart curt. Ve cuneiform tablet diyor.
Well,
Burada şunu benim parantezinde belirteyim. Şimdi bu İngilizce ifadeleri okumakta bir meseledir yani. Mesela birisi mobile der, öbürü mobil, mobil der. Şimdi Amerikalılar mobil diyor, öbürü mobile diyor. Yani söylediğiniz kelime doğru mu yanlış mı kafanız karışıyor. Bir İngiliz'den bir Amerika'dan dinlediğinizde. Burada da cuneiform diyor birisi. Öbürü de işte bu İngiliz aksanı konuşan biri. O da cuneiform diyor şimdi burada mesela.
It might not surprise you to know that I picked up the cuneiform tablet first.
Ve tabii ki diyor cuneiform tableti ilk önce çıkardım oradan diyor.
And um, I picked it up, and as, at first sight I assumed it was going to be an old Babylonian letter.
Diyor ki e, ilk etapta onun bir Babilon ta, e, mektubu olduğunu düşündüm diyor.
I'm sure you would have the same form, semantic power.
Ve
It.
sonra kaldırdım ve okumaya başladım. İşte okumaya başladım ve şöyle bir yazı okuyorum diyor.
Read wall, Atrahasis, pay heed to my advice
Atrahasis diye birine sesleniş var. Tavsiyeme dik-, kulak ver diyor.
that you may live forever.
Ve sonsuza kadar yaşayabilirsin. Evini, evini yok et ve bir gemi inşa et. İşte macera burada başlıyor.
Destroy your house, build a boat, spurn property, and teach their a doddle hands a piece of fire until they learnt their signs.
Evet ve videonun gerisinde videonun gerisinde işte buradaki o mevzuyu anlatıyor. Yani onu okuduktan sonra orada ölçüleri görüyor. Bu gemi yapı, bir gemi tarifini okuyor orada. Yani ölçüler verilmiş. Şu kadar halat kullanacaksın, şu kadar tahta kullanacaksın. Bu bana çok enteresan geliyor tabii. Oturuyor ondan sonra bir matematikçiyi arıyor. O ölçüleri biraz anlamaya çalışıyor falan. Burada hepsini anlatıyor. Sonra bunu yayınlıyor bir makale olarak. Sonra makaleyi okuyanlar tabii film yapımcıları falan biz bu gemiyi yapacağız diye bir heyecana geliyorlar. Ondan sonra gemi yapılıyor. Önce Irak'ta yapmak istiyorlar fakat koşullar uygun değil diye işi Hindistan'a kaydırıyorlar ve günün sonunda birçok maceradan sonra gemiyi yapıyorlar ve yüzdürüyorlar. İşte böyle enteresan bir hikaye. İşte böylece videonun sonuna geldik. Anlat anlat bitmez. O kadar çok detay var ki ben başlangıçta bu videonun beş dakika olmasını hedeflemiştim. Şimdi ise bitiremiyorum videoyu. O kadar detaylı konu tabii bu resmen tarih. Ve bununla ilgili insanlar saatlerce analizler yapıyorlar, videolar yapıyorlar, araştırmalar. iki yüz üç yüz yıllık bir birikimi sadece anlattık burada. yirmi dakikaya sığdırmaya çalıştık ve bizim için çok anlamlı. Bu videoda Mısır hiyeroglif yazıları ve Sümer çivi yazıları ile ilgili beyninizde bayağı bir bilgi genişlemesi olmuştur diye umuyorum. Ve bu bize ileride de lazım olacak. Çok kısa ve basit bir örnek vermek istiyorum. Gılgamış Destanı'nı ben ilk duyduğumda içim rahatladı. Neden? Eğer Kur'an'da büyük çapta bir selden bahsediliyorsa o zaman dedim ki başka milletlerin de yazdığı kitaplarda, kaynaklarda buna dair bilgiler olması gerekir. Sadece Kur'an'da yazıyorsa o zaman bu bir soru işareti olur dedim ve Gılgamış Destanı'nı duyduğum zaman işte dedim aradığım cevabı buldum. Halbuki bazı insanlar Gılgamış Destanı'ndan bunun kopyalandığını söylüyorlar. Kopyalandı diyebilmemiz için işte acaba o destanda tam olarak ne yazıyor? Kur'an'da ya da İncil'de ya da Tevrat'ta ne yazıyor? İkisini tam olarak kıyaslayarak ancak bunun cevabını verebiliriz. İşte o yüzden bu konular önemli diyerek bu videoyu burada bitiriyorum. Abone olmayı da unutmazsınız umarım. Gördüğünüz gibi çok ciddi emekler vererek meseleleri kökten çözmeye çalışıyoruz. Ve analiz seviyemizin daha başlangıç noktasındayız şu an. Çok çok daha enteresan yerlere gideceğiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.